Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Noob Train adlı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Böyle ama ilk önce yürümemiz için World Speed'i birazcık şey yapalım da. Zaten arkadaşlar siz de bilgisayardan oynamadığımı biliyorsunuz. Tuşlar geldiğine göre bilgisayarda oynamıyorum biliyorsunuz. Tabletteyim. Oğlum bu kadar da hızlı demedim ki. Oğlum iki de çok fazla az oldu. Dur. Bu nasıl oldu? Lan bu da çok hızlı ya. Ya 61 yapsak. Hatta da 90 34. Tamam, bu nasıl olur? 934. Ya 934 de çok hızlı. Oldu bakayım. O vallahi önümde oldu. Billahi. Galiba şu anda tanıdık birisi oyunda. Hey, beni bekle, ben de geliyorum. Bu arada arkadaşlar bol bol like atmayı unutmayın bu videoma. Oğlum zıplayamıyorum. Neyse. Oğlum gerçekten dur bir dakika, nereye gitti? Nereye gitti bilmiyorum. Ha, nasıl zıplayacağımı biliyorum. Ha işte. <laughs> Arkadaşlar bir de oyunda karakterinizin boyutunu ayarlayabiliyoruz. Mesela şimdi size bir göstereyim onu. Karakter size istiyor. Şimdi çok büyük olacak karakterim. Hepsini 100.000 yapayım. Oha. <laughs> Bu ne? Şuna bakın. Çok fena oldu yalnız. Oğlum bu nasıl bir zıplamak? Şimdi böyle geziniyoruz arkadaşlar. O bir de arkadaşlar Noob Train adlı bir oyun demiştim ya. İşte bir de gerçekten noob yapabiliyoruz oyunda. Mesela size göstereyim. Bu arada o videoya girmeden önce arkama böyle özel ışıklar falan ekledim. Özel değil de normal ışık, siyah ışık, normal siyah ışık ekledim. Neyse şimdi noob'lar nasıl yapılıyor size göstereyim. Ve noob'a basıyoruz. Ve böyle istediğimiz kadar noob yapıyoruz. Ben çok fazla yapmak istiyorum da. Bu kadar çok, oğlum bu kadar da çok fazla oldu lan.
Çok fazla noob gelsin istiyorum. Bu kadar yeter bence. Kaç tane geldi? Hadi gelsin birazcık. Hop, ne oluyor? Hani nooblarım nerede? Hani nooblarım nerede ya? Allah Allah. Bunlar mı benim nooblarım? <laughs> Bir dakika arkadaşlar, reset diyelim. Lan noob, şimdi sileceğim hepsini. Al noobları hepsini sildim şimdi. Nooblar silindi, bir de normal halimde yapayım. Bir dakika. Bir tane yazayım noob. Bakalım. Aa, benim nooblarım bunlar mı? Wow, merhaba. <laughs> İki tane noob yazarsam iki tane noob geliyor. Bakın hadi ikinci gelsin. Aha geldi. Bir dakika. Ama ben şimdi 55 tane gelsin diyorum. 55 tane. 55 tane nooblarım gelsin. 55 tane noob gelsin. Hadi bakalım. Hadi nooblar, hadi gelin. Aha geliyor. Aa geliyorlar lan. Yollar geliyorlar. Evet nooblar, beni takip edin. Bir dakika nooblar. <laughs> Hadi nooblar gelin. Aa nooblar geldi. Hadi gelin, hadi gelin. Hey nooblar. Bekleme yapmayın, bekleme yapmayın. Koşun, koşun. Neyse hadi birazcık bekleme yapalım. Acıdım. <laughs> Evet, birazcık bekleme yapalım. Ve karakterlerimiz birazcık büyüsün. O. Of, bu ne lan? Lan kafam çok fena küçük oldu ya. Lan peşimden ne geliyorsunuz? Gidin başka yere ya. Peşimden ne geliyorsunuz? Oğlum ellerini görüyorum lan. Oğlum peşimden ne geliyorsunuz lan? Şu küçük kafaya bak. <laughs> Tamam. Oğlum bu ne lan? Oğlum seni döverim ha. Oğlum kafasını küçülttü adam. Oğlum sen deli misin? <laughs> Aa, sen çok küçülmüşsün. Ne oldu sana be? Allah Allah. <laughs> Ana peşimden geliyorlar. Gidin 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 ya. <laughs> Gidin gidin dedimse gidin. Ay gidin gidin. Bak şimdi sileceğim hepsini ha. <laughs> Vallahi hepsini siliyorum. Bir de reset yapsam da ya. Reset yaptım. Vallahi lan şimdi hepsini sileceğim. Sildim hepsini. Ha, hadi bay bay nooblar. <laughs> Yaşasın. Lan o ne? O ne öyle? Oğlum geliyorum. Geliyorum. Kafası kocaman olmuş adamın. Dur ben de yapacağım. Kendime bir bakayım. Gözden çıkayım. Bu ne lan? Kafam nerede? Lan kafam göremiyorum. Lan bu ne? Lan kafam içindeymişim. Kafam içindeyim de haberim yok. Lan bu ne böyle? Kendi üstüm görüyor, sadece kafam görüyorum ya. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> Çok komik ya. Bu neymiş? Ben çok zevk alıyorum. Ne yaptım böyle? Ne yaptım ben böyle ya? <laughs> Bu çok kötü olmuş. Ya bu çok kötü olmuş. Şu neymiş bir bakalım. 4 diyor. O ne yaptım lan ben böyle? Ama hepsini 100.000 yapınca ne olacak biliyoruz. İşte bu hale geliyor karakteriniz. Olur mu? Orada bir sürü noob var ha. Dur bakayım, orada bir sürü şey var. Ben de oraya geleceğim. Ben de. Orada bir sürü kişi var. Ben de oraya geleceğim. Kalabalık. Koronavirüsü olacağım. Orada bir sürü korona vardı. Kimse orada sosyal mesafeye uymuyor. Gitmek istemiyorum çünkü korona olmak istemiyorum. Gitsem mi? Oraya burnumu soksam mı ya? Burnum böyle baksın. <laughs> Ya birazcık da noob çıkartalım valla ama bu sefer az olsun. Oo, yine de çok fazla nooblarım. Lan geldiler gidelim. Gidin ya. Aa merhaba. <coughs> Güzel. Oğlum ne yaptım ben böyle ya? Normal kişilerden bile küçüğüm. O neden çok büyüksün? Lan dev yapmışsın kendine. Salak mısın sen? Lan duramıyorum. Lan karşıma çıktı. Gidin. Gidin, istemiyorum sizi. İstemiyorum sizi. Neyse arkadaşlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Daha çok böyle çılgın noob trenler istiyorsanız, daha çok böyle güzel çılgın noob trenli bir videolar istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ve hoşçakalın.